Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yay burçları, yükselen veya ay burcu yay olanlar, yay burcunu dinlemek isteyenler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Lydia Astroloji ben Emriye. Eylül ayında bakalım sizleri neler bekliyor. Geç olsun güç olmasın diye bir video çekiyorum. Güç de oldu ama Eylül ayı videosundan sonra bir düzene girecek. Ay nefes alıyor. <laughs> Yeni ay yaşadık arkadaşlar. Başak yeni ayıydı. Bundan bahsedeceğim. Daha sonra Jüpiter'in Boğa burcunda olmasını, sonra Koç dolunayı ve daha sonra videomuzu bitireceğim. Siz bu yeni ayı, Başak yeni ayını onuncu evinizden, yani kariyer evinizden aldınız. Kariyerinizle alakalı böyle birazcık telaşlı bir tarafta olabilirsiniz. Kariyerinizdeki e, denge, kariyerinizdeki, daha doğrusu çalışma ortamınızdaki, belki rakipleriniz arasındaki adaleti sorguladığınız, birazcık telaşlandığınız bir taraftan da gelen bir yeni ay yaşadınız. Ee, bu yeni ayın e, yükseleni de çünkü Aslan, Aslan'ın yöneticisi de gün, Güneş, Güneş de Başak'ta, zaten yeni ay oluşması için bir e, Güneş ve Ay gerekiyor. E, böyle duble bir e, olay, bir durumla karşılaştınız sevgili arkadaşlar. Burada birazcık kariyerinizle alakalı e, sorguladığınız, varlığınızı sorguladığınız, eksikleri gördüğünüz, belki düzene koymak istediğiniz yerleri koymaya, e, harekete geçmeye, e, bir tık daha böyle hani bir düzen oluşturmaya çalışabilirsiniz. Aynı zamanda varsa eğer eşinizin akrabalarıyla alakalı da böyle gündemleriniz olacak bu süreçte dolunaya kadar.
E, Jüpiter en azından.
Jupiter Boğa burcunda retro hareketinde, Merkür retrosu bitti, e, Venüs retrosu bitti ama Jupiter Boğa'da geri hareketine başladı dört Eylül'de.
Boğa burcunda olmasından bir bahsedelim. Jupiter Boğa burcunda sizin altıncı evinizde günlük rutinleriniz, günlük hayatınız, günlük alışkanlıklarınız, iş hayatınızdaki ortamınızla alakalı. Burada birazcık sorunları büyütebilir ya da insanlar arasında çok fazla sevgide derinleşmek de olduğu için ya da maddiyatta da derinleşmek olduğu için kendinizi böyle ön plana şöyle atabilirsiniz. Yani işte birinin yapamadığı bir şeye yardımcı olabilirsiniz ama burada hak etmeyen insanlara hak ettiğinden fazla değer verip, vermeyi de getirir bir noktada size. E, çünkü burada e, birazcık Jupiter işte derinleşmeyi, sizin yöneticiniz zaten, yönetici gezegeniniz Jupiter. Orada derinleşmeyi e, çok da uygun bulmuyorum. Retro hareketinde zaten e, burada bir tık daha kendinizi e, feda edebilirsiniz. Aman sorun çıkmasın, sıkıntı çıkmasın, ne oluyorsa olsun falan filan dedirtebilir yani böyle. <laughs> Bu yüzden bu konuda dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Günlük rutinlerinizi düzene sokarken böyle maddi harcamalar yapabilirsiniz. Bazı sorunları haddinden fazla büyütebilirsiniz bu arada.
Yani normalde çok fazla, çok rahat bir şekilde düzene sokacağınız şeyleri burada bir tık daha böyle düzene sokmakta zorlanabilirsiniz diyebilirim. Beşinci evinizde, ilişkilerinizde olacak. Zaten ilişkiler aksında bir e, kuzey güney ay düğümleri vardı. E, bur burayla beraber sizin birazcık daha ilişkilere odaklanmanız, aşık olmanızla alakalı da bir dönem diyebilirim. Yani böyle hem jupiter Boğa'da zaten geri harekette böyle sevgi pıtırcıklığı var. İşte böyle bir flörtünüz vesaireniz varsa burada böyle bir tık daha böyle aşık olmaya e, ya da varsa zaten hani e, ilişkiniz, bununla alakalı böyle ilişkide derinleşebilirsiniz. Koç dolunayında da göremediklerinizi de görebilirsiniz bu arada. İlişkinizi analiz edebilirsiniz. E, partnerinizle vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Eğlence hayatına birazcık fazla para harcayabilirsiniz. E, keyfinize düşkünlüğünüz bir tık artabilir. Riskli yatırımlar konusunda, yatırımlar konusunda e, aksiyon almaktan kendinizi geri tutmayabilirsiniz. Çünkü Koç burcu önce hareket eder, daha sonra düşünür. Sonradan siz aman ben bunu niye yaptım diye düşünmeyin arkadaşlar. Bunu ben niye yaptım, ne oluyor, hayırdır falan diye olmayın. O yüzden dikkatli olun diyorum. Dolunay'ın A S C'si yani yükseleni yay, yay burcunun da yöneticisi jupiter, jupiter Boğa'da. Bir kere Dolunay'da bir de Venüs Jüno kavuşumu var. Ne Venüs vurgusu var Boğa burcunun. Jupiter Boğa'da, Boğa burcunun yöneticisi Venüs. Yani Venüs Aslan'da, burada siz işte ne bileyim partnerinize hediye almak isteyebilirsiniz. Partnerinize böyle çok fazla para harcayabilirsiniz onunla alakalı. Çocuklarınızı anlatır, çocuklarınıza para harcayabilirsiniz. Zaten eğitim dönemi burada ekstra ekstra paralar harcatabilir size. Eğer kendinizden ödün veren bir taraftan bir şeyler yapıyorsanız, yani başkasına yaptığınız şey sizden götürüyorsa bu noktada pişmanlık yaratabilir. Çünkü dediğim gibi Koç burcu önce aksiyon aldırır, daha sonra düşündürür. Boğa burcunda jupiter inşa etmeyi anlatır. E, aksiyon almaktan ziyade ama Koç dolunayı sırasında burada size inşa ettiğiniz o küçük kısmı da bu zamana kadar o retro hareketinde ve normal hareketinde, düz hareketindeki bu süreçte planladıklarınızda aksiyon aldırır. Eğer böyle siz tabii ki yay burçları kararsız, hani birazcık böyle e, değişken bir burçsunuz. Bir istediğinizi daha sonra istemeyebilirsiniz. Bunda bir noktada karar veremediyseniz verdiğiniz noktadan pişman olabilirsiniz, olmayabilirsiniz yine. Ama bir karar alır, aldırır Koç burada aksiyon. Eğer ki uzun süredir de böyle harekete geçmek istiyorsanız Koç size harekete geçirecek. Çünkü zaten ateş, ateş, yani şöyle Venüs Aslan'da ateş, Koç burcunda bir dolunay ateş. E siz zaten yay olarak ateşsiniz. Ateş elementi, ateş çemberi sizi harlayacak. Bir de bu beşinci evinizde aşk da geliyor diyebilirim ama nasıl bir aşk? Bunu artık siz düşünün. Hani çünkü burada bir Şiron da var. Belki bazı şeyleri bırakmanız gereken, dolunay aslında bu bırakmaları da temalayan bir şey. Yani bırakmanız gereken yerleri de gösterecek bir taraftan da gelebilir.
E, retro döneminden yeni çıktık. Karmik bir dolunayda, yani karmik taraftan da gelebilir. O yüzden burada kişisel haritamıza göre değişecek yorumlar. O yüzden o, o, o kadar detaylara çok fazla girmiyorum. Ama böyle de etkileri olabilir, bilin isterim.
Evet sevgili yaylar, benim sizler için Eylül ayı yorumum bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İletişim için Instagram adresim Lydia Astroloji. Shophier hesabımın linki orada da mevcut. Aşağıya da bırakacağım. Eğer danışmanlık satın almak isterseniz de linke tıklayarak oradan satın alabilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi